Merhaba arkadaşlar, Oha Diyorum Mutfakta'ya hoş geldiniz. Ben Melih.
Ben Tuğçe.
Bugün Oha Diyorum Mutfak'ta da yine yeni bir lezzet keşfimiz var.
Aynen.
Bugünkü menümüzde donut burger var arkadaşlar. Bu nasıl oluyor? Önümüzde gördüğünüz gibi donatlar var. Masayı donattık donatlarla. <laughs> Güldü. Vay, bu espri güldü. Evet, donatlar var. Hamburger var. Ve hamburger köftesi var.
Hamburger köftesi var.
Doğru, hamburger köftesi var. Ve salata, domates var. Zaten hamburger yediğimiz zaman salata ve domates de zaten onlar içinden çıkıyor.
İçinde olan.
Biz bugün donatın içine hamburger, domates ve salatayla donatacağız. Bakalım tadı nasıl olacak?
Aynen.
Biraz daha yapayım mı donat esprisini?
Yok, gerek yok. Ben başlıyorum.
Gerek yok. Sen kes iyice onları. Evet, ilk donatımız hazır. Buna bir güzel hamburgerimizi koyalım.
Evet. Köftemizi koyalım.
Aa, köftemizi koyalım. <laughs> Evet, domates de koyalım üzerine.
Evet.
Tamam. Salata da koyalım. Şöyle ben elle koyuyorum ama. Evet,
İlk hamburgerimiz hazır.
ilk hamburgerimiz hazır. Donat burgerimiz hazır.
Sana vereyim.
Şöyle.
Ben şimdi ikinciyi kesiyorum kendime.
Evet arkadaşlar, donat burgerlerimiz hazır. Önce biz bir yiyelim. Daha sonra arkadaşlarımız biz hazırlarız zaten.
Aynen.
Hadi yiyelim bakalım. Donat burger neye benziyor? Ben beğenmedim. Beğendin mi sen?
Ben de beğenmedim de.
Çok karışık olmuş ya.
Bir de
Hamburgerler çikolata birbirine girdi. Arkadaşlar biliyorsunuzdur, donatların içinde krema da var. Enteresan bir kreması var.
of, şu an çok kötü.
O kremayla hamburgerin köftesi birleşince, buluşunca kötü bir tat ortaya çıktı. Ben sırf Oha Diyorum Mutfaktayız diye bir dilim daha yiyeceğim. Bir lokma daha alacağım ama
Bana iki tane yeter. Gerçekten.
bu olmadı ya. Ne yazık ki donat burger
Yani şöyle, bence şunu keşfettim. Etin girdiği her şey çok kötü oluyor.
Sıkıntı mı yaratıyor?
Böyle karışınca başka bir şeyde kötü oluyor.
Arkadaşlar biz bunu pek beğenemedik. Bakalım arkadaşlarımız ne diyecekler, beğenecekler mi? Biz hemen onlar için de birer tane donat burger hazırlayalım.
Şimdi hazırlayalım.
Bak ben ayrı ayrı severim. İkisini de severim.
Ya ben de tabii canım bu donatı da severim.
Ama
Hamburgeri de severim ama birlikte çok böyle güzel bir ikili olacağını hiç düşünmüyorum.
görüntü olarak da bir cezbetmiyor değil yani. Bir cezbetmiyor değil.
Ben böyle ayrı ayrı yesem bunları. Ayrı ayrı yiyebilir miyiz ha?
Bir şey diyeceğim. Boncuk mu var bunun üstünde ya?
O şeyler pasta süsleri oluyor ya, onlardan galiba abi o. Bonibon gibi.
Ay çok kötü.
Bak böyle güzel ama.
Ah! O krema tadı mıydı neydi ya? Çok kötü ya.
Ben beğendim ama bunu ya.
Bu içinde çikolata falan filan var. Ben hiç beğenmedim bunu.
Ya köfteyi biraz tuz yerine şekerli yaparsanız bence olur ya. Gideri var. Domates koymayın ama, domates bozuyor. Oldu olacakmış yani. Olmaya aramak kalmış ama olmamış.
Olmamış ya.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Fırat ve Cem tattı. Cem aslında beğendi ama bence Cem ayrı ayrı yiyince beğendi onları yani.
Evet, aynen. Ama bir an çok komikti böyle.
Toplu yiyince...
Fırat işkence çekiyor. Böyle güzel ya. Tek tek güzel bunlar diye.
Evet. Cem tabii beraber yiyince tabii Fırat gördüğünüz gibi pek beğenmedi.
Kalp krizi geçirecekmiş bir gün.
Çok da beğenilecek bir şey değil bence. O zaman hemen bir OHMS'den puan verelim.
Yok, hiç beğenmedim.
Yeni keşfimiz var Donut Burger'e.
Orta oha.
Orta oha verelim. Bence de orta oha verelim. Daha fazlasını hak etmiyor.
Çok aşırı kötü de değildi ama.
Ayrı ayrı yiyince daha güzel olan lezzetlerden bir tanesiymiş Donut Burger. Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak kötü espri yarışmamızı izleyebilirsiniz. Çok soğuk espriler döndü. Cem ve Okan'la birlikte oynadık. Hatta böyle bir tokatlamalar da oldu. İzleyip buradan görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.